Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Gerçek zenginlik mal çokluğu değil, gönül tokluğudur. Bu konudaki diğer bir rivayet de Abdullah İbni Amr radıyallahu anhuma'dan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Müslüman olan, yeterli geçime sahip kılınan ve Allah'ın kendisine verdiklerine kanaat etmesini bilen kurtulmuştur. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Asıl zenginlik göz ve gönül tokluğudur. Mal çokluğuna aldanmamak, ona gerçek zenginlikmiş gibi bakmamak lazımdır. 2. Kanaat, Allah'ın kendisi için takdir ettiğine razı olmak ve ele geçenle geçinmektir. 3. Mal kazanma hırsı insanı sınır tanımazlığa götürür. 4. Gönlü tok olmayan ne kadar zengin olursa olsun fakirdir. 5. İlim ve olgunluk peşinde olmak, gerçek zenginlik için çalışmak demektir. 6. Kurtulmak için Müslüman olmak temel şarttır. 7. Geçimi yeterli ve kanaat sahibi olmak da kurtuluşun öteki iki şartıdır. 8. Müslümana kanaat ehli olmak yaraşır. 9. Kanaatsizlik sömürgeciliğin temelini oluşturur. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifleri güzelce anlamayı ve bunlardan ibretler alabilmeyi nasip eylesin. Amin.